Arena kumunun sıcaklığı ayak tabanlarını yakıyordu. Yukarıdan vuran öğle güneşi, mermer tribünleri beyaz bir ateş gibi tutuşturmuş, seyircilerin ter kokusuyla karışan keskin bir toz bulutunu havaya kaldırıyordu. 50.000 kişinin bir anda sustuğu o an, sanki zamanın kendisi durmuş gibiydi. İki adam kumun üzerinde birbirlerine ölümle bakıyorlardı. Biri, Secutor, ağır zırhı ve dört köşeli büyük kalkanıyla bir duvar gibiydi. Yüzü kapalı miğferinin arkasından gelen nefes sesleri hırıltılı ve derindi. Diğeri, Retiarius, neredeyse çıplak, çevik bedenini bronz bir omuzluk ve kol bandı dışında hiçbir şey korumuyordu. Elinde üç dişli bir mızrak, tridens, diğerinde ise ölümcül bir ağ vardı. İkisi de köleydi belki, belki savaş tutsağı, belki de kumda şan ve özgürlük arayan birer azatlı. Ama o an tüm Roma'nın gözü önünde sadece iki gladyatördüler. Ve bu sadece bir dövüş değil, bir ritüeldi. Bir ölüm kalım dansının ilk adımıydı. İşte gladyatörlerin hikayesi, işte insanlığın en kadim ve karmaşık gösterilerinden birinin, kan ve kumun, zafer ve trajedinin, köleliğin ve efsanevi şöhretin destanı böyle başlıyordu. Roma'nın gladyatör geleneği aslında kanla beslenen bir devletin doğal bir uzantısıydı adeta. Kökenleri, milattan önce 3. yüzyıla, ölü şölenlerine, munus olarak adlandırılan bir borç ödeme törenine dayanıyordu. Romalı soylular, atalarının ruhlarını onurlandırmak, onların yolculuğuna eşlik etmesi için kölelerini veya savaş tutsaklarını ölümüne dövüştürürlerdi. Başlangıçta bu basit, neredeyse ilkel bir kurban ritüeliydi. Fakat Roma genişledikçe, zaferler kazandıkça, elde ettiği insan gücü arttıkça bu gösteriler de şekil değiştirdi, büyüdü, kurumsallaştı. Bir yas töreninden halkı eğlendirmenin, siyasi güç gösterisinin ve Roma erdemlerini, cesaret, dayanıklılık, ölüme meydan okuma, yüceltmenin en gözde aracına dönüştü. Cumhuriyet döneminde zengin politikacılar halkın gözünde itibar kazanmak için giderek daha görkemli ve kanlı oyunlar düzenlemeye başladılar. Julius Caesar'ın binlerce çift gladyatörle düzenlediği oyunlar artık salt bir eğlence değil, açık bir güç ilanı, bir propaganda şovuydu. Ve sonra imparatorluk geldi. Augustus'la birlikte gladyatör oyunları devletin tekelinde, düzenli ve kontrol altında bir kurum haline geldi. Artık sadece zenginler değil, imparatorun kendisi Roma halkına Panem et Circenses, ekmek ve sirk oyunları vaadinin en göz alıcı parçasını sunuyordu. İmparatorluk okulları, Ludi, kuruldu. Bunlar, Capua'daki gibi gladyatör yetiştirmek için tasarlanmış sert, acımasız ve son derece disiplinli kamplardı. Buraya gelen bir adam, ki çoğu savaş esiri, suçlu veya borç batağına saplanmış köleydi, önce her şeyini kaybederdi, özgürlüğünü, adını, geçmişini.
Geriye kalan sadece bir seçimdi. Ya disiplini, acıyı kabul edip kılıcın ve kaderin öğrencisi olacaktı ya da çabucak kumda can verecekti. Bir gladyatör adayının hayatı antrenmanla, diyetle ve katı bir hiyerarşiyle şekillenirdi. Farklı sınıflara ayrılırlardı. Her birinin kendine özgü silahları, zırhları ve dövüş stilleri vardı. Murmillo, balık miğferi ve uzun kılıcıyla. Thraex, eğri kılıcı, sica ve küçük kare kalkanıyla. Hoplomachus, mızrağı ve küçük yuvarlak kalkanıyla tam bir Yunan hopliti gibi. Provocator, göğüs zırhı ve düz kılıcıyla. Ve elbette halkın en sevdiği, en çok alkışladığı ikili, Retiarius ve Secutor, hafif ve ağırın, hız ve gücün ebedi mücadelesi. Antrenörler, lanistalar bu adamları sadece fiziksel olarak değil, psikolojik olarak da dövüşe hazırlardı. Ölümle burun buruna yaşamak, onu bir meslektaş, hatta bir olasılık olarak görmek zorundaydılar. Disiplin cezaları ağırdı. Ancak başarılı olanlar için ödüller de büyüktü. Daha iyi yemek, özel koğuşlar, hatta cinsel ilişki ayrıcalığı. Arenada zafer kazandıkça şöhretleri artar, halkın sevgilisi haline gelirlerdi. Duvarlara onların isimleri kazınır, çocuklar onların seramik figürinleriyle oynardı. Oyun günü, Munus, şehrin tüm ritmini değiştirirdi. Sabahın erken saatlerinden itibaren halk dev taş amfiteatrelere, en ünlüsü elbette Koloseum'a akın ederdi. Giriş ücretsizdi. Ancak oturacak yer sosyal statüye göre kesin hatlarla belirlenmişti. Senatörler en önde, plebler yukarılarda, kadınlar ise en üst sıralarda yer alırdı. Program tipikti. Sabah, Venationes yani vahşi hayvan avlarıyla başlardı. Aslanlar, kaplanlar, ayılar, zürafalar, hatta su hipodromlarına dönüştürülmüş arenada timsahlar, egzotik imparatorluğun tüm canlı ganimetleri burada ya infaz edilir ya da birbirleriyle ölümüne dövüştürülürdü. Öğlene doğru idamlar gelirdi. Suçlular, damnatio ad bestias, vahşi hayvanlara terk edilme cezasıyla arenaya atılır veya mitolojik sahneler canlandırılarak, örneğin Prometheus gibi ciğerleri bir kartala yedirilerek cezalandırılırlardı. Ve sonra günün ana etkinliği, gladyatör dövüşleri. Gladyatörler, muhteşem bir geçit töreni, pompa ile arenaya girerlerdi. Mor ve altın işlemeli kıyafetler içinde, miğferleri parlaya parlaya imparatorun locasının önünde durur, meşhur selamı verirlerdi. Ave, imperator, morituri te salutant.
Selam olsun imparator, ölecek olanlar seni selamlıyor. Ardından silahlar test edilir, son hazırlıklar yapılır ve dövüş başlardı. Müzik eşliğinde, orkestranın boruları ve lutları arasında kılıçlar şakırdar, kalkanlar birbirine çarpardı. Bu sadece kör bir katliam değildi. Kuralları, hakemleri olan bir müsabakaydı. Bir gladyatör yaralanıp teslim olduğunda misio için yalvarırdı. Kaderi artık seyircilerin ve imparatorun elindeydi. Başparmakların yönü efsanevi bir tartışma konusudur. Ancak genel kanı yukarı kalkık başparmağın pollice verso, öldür, aşağıya veya yumruk içine saklanmış başparmağın ise bağışla anlamına geldiğidir. İmparator, halkın isteğine uyar veya karşı çıkardı. Bağışlanan gladyatör bir sonraki dövüş için sahneden çekilirdi. Yenilgiyi kabul eden ise olduğu yere çömelir, boynunu kılıca uzatırdı. Galip gladyatör, ölüm darbesini hızlı ve temiz bir şekilde indirmek zorundaydı. Arenada centilmence davranış, disiplina her şeyden önemliydi. Zafer kazanan, palma, zafer dalı veya korona, taç ile ödüllendirilir. Para ve şöhret kazanırdı. Üst üste birçok zafer kazananlar efsaneleşirdi. Spartacus gibi isyan çıkaranlar hariç, çoğu gladyatör için en büyük ödül özgürlüklerini kazanmaktı. İmparator veya Lanista başarılarından dolayı onlara tahta bir kılıç, rudis verirdi. Bu, emeklilik ve azat belgesiydi. Bazıları zengin bir lanista olarak hayatlarına devam eder, bazıları ise imparatorun kişisel koruması gibi prestijli görevlere getirilirdi. Ancak çoğu, şöhretin ve adrenalinin çekiciliğine dayanamaz, özgürlüğünü kazanmış olsa bile arenaya geri dönerdi. Ölüm, onlar için bir meslek riskiydi. Gladyatörler sadece erkeklerden ibaret değildi. Nadiren de olsa kadın gladyatörler, gladiatrices de arenada dövüşürdü. Genellikle soylu kadınlar macera arayışı veya skandal yaratmak için bu yola başvururdu. İmparatorlar Domitian ve Nero bu tür egzotik gösterilere bayılırlardı. Ayrıca cüceler veya engelli bireylerle düzenlenen gülünç dövüşler de programın bir parçasıydı. Ancak gladyatörlüğün kalbi her zaman profesyonel, güçlü, ölümle dans eden erkeklerde atmıştı. Toplumsal açıdan gladyatörler tuhaf bir ikilem içindeydiler. Bir yandan kanlarını döken, ölümü metalaştıran köleler veya alt tabakadan insanlardı. Ahlakçılar onları aşağılar, toplumun çürümesinin bir göstergesi olarak görürlerdi. Diğer yandan gösterdikleri cesaret, dayanıklılık ve virtus, erdemlik onları halk nezdinde kahramanlar, seks sembolleri haline getirirdi. Duvar yazılarında bir gladyatörün kaşları için kadınların sevgilisi yazıldığı görülmüştü. Bu çelişki Roma ruhunun ta kendisini yansıtıyordu. Medeniyet ve vahşetin, düzen ve kaosun, disiplin ve tutkunun iç içe geçtiği bir ruh.
Zaman ilerledikçe oyunlar giderek daha şatafatlı, daha acımasız, daha pahalı hale geldi. İmparatorlar popülaritelerini artırmak için rekorlar kırmaya çalıştı. Trajan, 117 gün süren ve 10 bin gladyatörün dövüştüğü oyunlar düzenledi. Ancak imparatorluğun gerilemeye başlaması, mali krizler ve Hristiyanlığın yükselişiyle birlikte bu kanlı geleneğe karşı tepkiler de arttı. Hristiyan düşünürler, arenayı şeytanın tapınağı olarak görüyor, İnsanların Tanrı'nın suretinde yaratıldığına inandıkları için bu tür gösterilere şiddetle karşı çıkıyorlardı. 4. yüzyılda İmparator 1. Konstantin'in Hristiyanlığı kabul etmesiyle birlikte gladyatör dövüşleri yavaş yavaş yasaklanmaya başladı. Ancak gelenek halkın talebiyle bir süre daha devam etti. Nihai darbe 404 yılında geldi. Efsaneye göre bir gladyatör dövüşü sırasında arenaya atlayan bir keşiş olan Telemachus, kalabalığı kan dökmemeye ikna etmeye çalıştı ve öfkeli seyirciler tarafından taşlanarak öldürüldü. Bu olay üzerine İmparator Honorius, gladyatör oyunlarını tamamen yasakladı. Roma'nın kalbi atmayı bırakmış, kumlar son kez kana bulanmıştı. Colosseum zamanla unutuldu, taşları yağmalandı, içi toprakla doldu. Gladyatörler efsanelere, resimlere, modern film ve hikayelere karıştı. Bugün o dev arenada yankılanan çığlıklar sustu. Fakat gladyatörlerin hikayesi, insan doğasının en karanlık ve aynı zamanda en görkemli yanlarına dair bir ayna olarak hala bizimle. Şiddetin teatralleştirilmesinin, kahramanlık ile köleliğin, ölüm ile şöhretin nasıl iç içe geçebileceğinin çarpıcı bir kanıtı. Onlar bir imparatorluğun yükselişini ve çöküşünü kumun üzerinde kendi kanlarıyla yazdılar. Ve o son darbeyi indiren Secutor veya ağını fırlatan Retiarius kadar onların kaderine karar veren, başparmağını çeviren o kalabalık da hepimizin içinde bir yerlerde duruyor. Çünkü arena sadece Roma'da değildi. Arena, insanlık durumunun ta kendisiydi.